Covid on dokuz salgını nedeniyle liglere verilen aranın ardından çalışmalarını bir süredir evde sürdüren Manisa Futbol Kulübü, Halil Unutmak Spor Tesislerinde sahaya indi ve çalışmalara başladı. Halil Unutmak Spor Tesislerinde gerçekleşen antrenman dörderli gruplar halinde sosyal mesafe kurallarına uyularak gerçekleşti.
Sekiz maç yani.
Teknik direktör Cihat Arslan gözetiminde koronavirüs önlemleri alınarak gerçekleşen antrenmanlarda aerobik dayanıklılık çalışması yapıldı. Manisa Futbol Kulübü, T F F tarafından on iki Haziran'da başlayacağı duyurulan lig maçları için hazırlıklarını tam gaz sürdürme hedefinde.